Yılbaşı denildiğinde ilk akla gelenlerden biri de kar yağışı oluyor. Yeni bir yılı karşılamaya hazırlanan vatandaşlar yılbaşında hava durumunun nasıl olacağını merak ediyor. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yurdumuz Kırım üzerinden inecek soğuk hava dalgasının etkisi altına giriyor. Son verilere göre İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu, Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışı 2 Ocak'ta bekleniyor. Özellikle Kayseri, Sivas ve Erzurum gibi büyük şehirlerimizde kar etkili olacak. Yaşadığınız bölgenin hava tahmini için sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Bu bölgeler dışında yurdun geri kalanında kar yağışı beklenmese de 6 ve 7 Ocak tarihlerinde yeni bir sistem iniş yapacak. Detaylar ilerleyen günlerde netleşecek ve an be an haberleri sizlere aktaracağız. Mutlu ve sağlıklı yıllar dileriz.